Filmler izleyeyim. Bu biraz kötü gibi. Bu da çok kötü. Haberlere bakacağım. Hangi kanalda o? Heh. <gasps> Deprem olmuş Türkiye'de. İnşallah burada olmaz. İnşallah burada olmaz. Saat on, bakayım kaç olmuş. Saat on olmuş. Hemen gideyim, çocuğumu da alayım. Şöyle gideyim. Allah. Şöyle gideyim. Annesinin balını buraya bırakayım. Ben de üstümü giyineyim, geleyim. Ay giyindim üstümü bir güzel. Hemen şimdi yatmaya gideyim. Ay lambayı kapatayım. Kimse gelmesin. Hopiş, hopiş, hopiş. Piş, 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 piş. Aman Allah'ım, çocuk ağlıyor. İnga, İnga. Ne oldu anneciğim, ne oldu? Şimdi mi? Saat daha on iki ya. Üf. Neyse ben seni uyutmaya oynayabilirim. Piş, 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 piş. Ay nasıl doyurdu haylaz tavuk bizleri. Dü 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 dü. Ben de kötü bir şey oldu sandım ya. Ay neyse giyineyim bari. Ne yapayım ya? Çocuk beni... Allah'ım ya. Saçıma bakacağım. Tara tara bitmez bunlar. Neyse koyayım yerine. Üstümü de giyineyim şimdi. Ama spor giyineyim bence. Değil mi ya? Evet evet giyineyim. Ay giyindim ya. Şimdi çocuk da alayım şimdi. Sabah olacak zaten sanki. Spor giyineyim dedim ama hani sabah belki değiştirebilirim yine. Yani belli olmaz ya. Eh. Anladın sen.
Ay kuzum, sana bir bakacağız olsak iyi olacak. Acaba şu abi bize yardım edebilir mi? Çok merak ettim. Biraz paralı gibi gözüküyor ama biz fakiriz ya. Alenko mu? Hiç bilmiyorum o adı. Şöyle gideyim. Wow. Ay neyse evime gideyim ya. Ay bunlar şimdi evime basar bir de. İnşallah basmazlar. Ay ne oluyor ya? Ay bunlar kim ya? Pislikler ya. Pislik. Pislik ya. Ay boş ver şunları. Uğraşma kızım, uğraşma. Mallar işte. Ya zıbar sen de ya. İki saattir zıbıramıyorsun. Üf ya. Şimdi üstümü değiştireyim. Şunlarla uğraşma kızım. Uğraşma. Tek kelimeyle uğraşma. Gizli yerimi açsam mı? Görürler mi kız? Kızımı açtım tamam. Kimse yapamaz. Tamam. Üstümü giyineyim de geleyim. Ay çok güzel oldum be. Hiç kimse bu kadar benden güzel değil. Param da yok ki. Bakayım dolaba bir. Çok acıktım.
Pasta mı yapsam anlamadım. Şu sütü alayım. Pasta yapacağım. Tek çare pasta yapmak ya. Pasta daha iyi oluyor. Hem ay yapayım da ya. Şöyle. Ay yaptım, çok güzel oldu kız. Şöyle şuraya koyayım. Oradan milkshake alayım. Hoppa. Of. Bunu da yiyeyim. Yedim, çok güzeldi valla. Kendi ellerime sağlık. Bir banyoya gideyim, çok karnım ağrıdı. Zort zırt zort zırt zort zırt zort zırt zort zırt. Roz zort zırt zort zırt. Oh çok iyiydi. Öyle işime de gireyim. Çok iyi. Hmm, neyse kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atar mısınız? Sizi seviyorum.